Bu ne la, bu harita niye böyle gösteriyor?
Hmm, değişik olmuş. Turunculu yeşilli gösteriyor aşağıyı. Gece mi oynuyoruz, ne yapıyoruz? Aslında Sanhoka'da gece modu gelse var ya on numara olur biliyor musun?
Atladım.
Ulan biz çok geri kaldık be.
Yetişirsin ya.
Yetişmeye yetişiriz de.
Adamlar bizden önce iner.
Gelen giden yok galiba.
Vardır mutlaka.
Oho indi herifler.
Abi evi alın. Şuradaki evleri alın. Biz bayağı geride kaldık. Adamlar bizden önce alacak.
Hakikaten bu harita niye böyle görünüyor lan? Koyu renk bayağı.
Adamlar indi zaten.
Bakayım açılıyor mu renk?
İndikçe açılıyor.
Sen amına koyduğumun çocuğu.
O kadar da açılmadı.
Kime sıkıyor la onlar?
Bana sıkıyorlar, havadayım ya.
Vurun kahpeye. <laughs>
Vızır vızır geçiyor kulağın yanından ama. Tek getiremedi.
Cüneyt vektör var burada.
Geliyor.
Ufak kulübenin girişinde.
Tamam.
Hayırdır la, vektöre mi başladın?
He.
İyi, hayırlı işler.
Anasını satayım. Rektör daha iyi vuruyor. Zaten silah da çıkmadı. Bu ne lan? Silah yok.
A K var oğlum burada. Gidiyoruz mu şu Ruins'e, basacağız mı Ruins'e?
Bir şey yok ki, dur şuradan bir.
Bizdekiler iki yüz elli metre solumuzda. Kitleri alacak.
Al.
Al al sen, bende var bir tane.
S K S var bende. Alacağım S K S. S L R var burada da.
Bir dakika bakayım, ben onu alacağım aynen.
S L R da var burada. Al, uzatma şarjörü attım yere.
Amına koyayım.
Geleceğim de dayı otomatik silah çıkmadı ya.
beş elli altı lazım mı sana?
Biraz vurdum ona acı.
beş elli altın var mı?
Al otuz tane attım ben. M dört arkası.
Cüneyt.
Ha.
beş elli altın var mı? Topladın mı?
Bayağı vurdum o salağa da.
Al. O ne?
Neyi alayım?
Silah atayım sana diyor.
Ha yok yok, buldum şimdi buldum. Buldum şimdi.
Tamam.
Ben sana uzatma şarjör atayım.
Var kardeşim gel. Bizi sıkıyorlar herhalde lan.
Aha.
Hacı dürbün yok. Adamlar sıkıyor.
İlker niye o tarafa gidiyorsun? Gelsene hacı.
Bekliyorum hacı ben. Ben sol kapıyı bekliyorum. Bomba atıyor. Geliyor adam. Buradan geliyor.
Gelsin bakayım.
Geldi adam.
Güzel.
M yirmi dördü var.
Hacı M yirmi dördü alayım. Dürbünü var mı?
Bir, biri daha geliyor.
Nasıl alacaksın? Gel gel. Adam geliyor.
İleride.
İçeri gir abi, içeri gir.
E'de.
Kuzey dışarıda durma, içeri gir.
İçerideyim, içeride.
Nasıl içeridesin lan?
İçerideyim oğlum. Arka taraftayım yani. Görmez beni.
E'de E'de.
Geldi geldi.
Yıktım onu. Bir kişi kalmış olması lazım.
Mermi lazım.
S K S'ye bıraktım buraya arkadaşlar.
Otomatik şarjör attım içeri. Biri geliyor. Biri geliyor.
Aha Gobel'de fişek varmış. M dört var.
Tamam, biri geliyor biri. Karşıda. İçeri gir abi. Ulan yeleği yine piç etti.
Ana binada değil mi herif?
Ana binada, ana binada. Bak.
Gösterse kendini bir. Görmüyorum herifi. Üst katta falan mı?
Tut bana. Üst katta galiba aynen.
Ben yanaşıyorum ona lan.
Ben de yanaşıyorum.
Sağdan beraber yanaşın abi. Tek gitme. Direkt öldürür adam.
Yanaklık vereyim mi? İsteyen var mı?
Ben alırım. Ha, bende varmış, gerek yok.
Evin içinde miydi Aykut? Nerede lan?
Abi üstte bir yerde o adam ya. Ana bina üstte bir yerde.
İlker ben de geldim.
Bekle beraber hareket edin de.
Vurdu bana. Yem attım ben ona. Görmediniz mi?
Adam sola mı geçmiş ne galiba?
Altta. Hacı altta geliyor.
Artık yok. Q B S var bunda. Almak isteyen varsa.
Neyse abi.
Aykut şunu al. Şey attım.
M dört var burada.
M dördü alırım hacı.
Anaklım var. M dört burada da var.
Aha işaret koydum.
Geldim.
Neyse A K abi devam.
Hani nerede? M dört nerede?
İşaret koydum ya orada.
Aşağıda. Aşağıdaki lootta. Aha burada da var gel. Dışarı gel.
Ha, buldum buldum tamam.
Yelek lazım.
Adamda hızlı çekim Q B var.
Lan arkadaş.
Hızlı çekim şarjör var. beş elli altıya at gitsin.
Hızlı çekim otomatik şey ee, keskin nişancı şarjör var mı?
Keskin nişancı değil, otomatik şarjör var.
Tamam, buraları lootlayalım hacı o zaman. M dört dışarıda da varmış aynen.
Gaz geldi gaz. Hadi neyse alan yok ya.
Gaz derken biz alan içindeyiz ya.
Aynen.
Devam et. Tamam, sal burada arabayı Cüneyt. Buraları lootlar çıkarız alana. Kullanacağın arabayı.
Bilerek yaptım ki. O gün Kuzey'e dedim ki dündü dün dün. Kuzey dedim ben dedim geliyorum hemen, sen alan uzak motorla gidiyor. Anam bir döndüm baktım suyun içindeyiz. Ben can çekişiyorum.
<laughs>
Bir saniye daha geç kalsam iki saniye öldüm.
Öldürmeyen Allah öldürmüyoru Cüneyt. Cüno.
Arkamda mısın sen benim sarı?
Cüno. Buradayım yavrum. Şuraları lootluyorum. Hızlı çekim otomatik şarjör bir tane daha var burada. Ya şey arıyorum. Ee, üç x bir şey arıyorum. Holo üç x.
üç x var daha deminki yerde.
Yani üç x ile holo bir şey arıyorum yani. Ah, holo'yu buldum. Ee, şu dışarı. At. Bir de üç x bulursam mis. Ama yok. Bootcamp'e dalalım hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Harita bu şekilde gölgeli gibi olmuş ya, daha güzel olmuş biliyor musunuz? Parlamıyor en azından.
E, güncelleme gelmedi, çok enteresan ya.
Bilmiyorum ki.
Oyun hatası mı ki acaba?
Olabilir. Hata da olabilir. Ha.
Aykut'ta enerji vardır. Aykut'a yapışın.
Hmm.
Onun.
Bakın burada bir loot var da enerji enerji adına bir şey yok tabii.
Ayrıca buraları kemirmişler hep ya.
Sarı aldım üç x.
Hacım altın var. Yeterli altı.
Oğlum buraya çok o ya.
Adam var lan burada hangarın içinde.
Ha, o zaman bu.
Hani la?
Burada burada. Markladım.
E bunlar gösterecekler kendilerini Mayko.
Gördüm çıktı. İçeri girdi geri.
Ulan bombayı kim attı oraya? Artık yok.
Direkt öldü değil mi?
Aha. Kapının önünde hemen loot'u.
Adam var la orada. İşaret geldi, adam var orada. İlker.
Hacı bomba patladı ya, ondan geliyor işaret. Üç çantayı alabilir miyim bundan?
Önünde çaresiz bekliyorum.
Benim alacağım bir şey yok burada.
Direkt tepeye doğru gidiyorum ben. Aş sağ altım aşağıda adamlar var.
Allah Allah. Bu sefer de şey çalışmıyor ya. Silah geçmiyor.
Hacı bir tane silahını bırak, geri al geçer.
Fişek atacağım, fişek.
Hacı at. Burada alanın içine doğru, tepeye doğru at.
Atacağım. Çatının üstüne düşmesin diye şöyle gittim azıcık. üç x istemiyorum sarı.
Alayım alayım hadi ver. Buraya fazla dediğin gibi.
Attım buraya.
E beni oraya kadar niye atıyorsun oğlum? Ben aşağı yukarıdayım zaten.
Aha burada.
Tamam. Aşağıdaki evlerin kapıları açık şuradakilerin. Markladım.
Siz gidin, ben drop'u alıp geliyorum.
Adam sıkıyor bak.
Karşıdan.
Ne çıktı lan drop'tan?
M iki yüz kırk dokuz.
M dört götü, dikey tutamak filan isteyen var mı?
Yok yok, bu saate daha onlar kalmadı artık, bitti ihtiyaç.
Abo. Düştüm.
Evet, güzel. iki yüz metre var aramızda. Yetişmek mümkün değil oraya.
Allah rahmet eylesin. Gömdüler, gelmeyin.
Onları bekleyelim burada hacım. Şöyle kavuralım da bunları bekleyelim bu lavukları.
Göstermeyin kendinizi, bakalım şey yapacaklar mı? Hileler mi? Yerinizi biliyorlar mı? Çünkü S K S ile adam iki tık tık yaptı. üç seviye set vardı, gittim.
Geliyorlar.
Göstermeyin dayı. Ula sarı. Bir duramadın ha.
Yani bir gelselerdi ya adamlar.
Aynen öyle.
Oğlum iki tanesi de şey kamuflajlı.
Ay.
Bir üç set gitti, kafasındaki kask gitti.
Allah benim görüş mörüş yok hacım.
Şimdi alan vuracak onlara beyler. Ona göre tutun. Kırmızı alan yapıyorum onlara ben.
Öbürü de arkada. Aykut sağda. Bak sağında.
O da düştü. Diğeri.
Üç kişiler.
Vallahi ben iki kişi gördüm ama.
Hepsi gitti, gitti, gitti. O da gitti.
Bunların arkadaşı var.
Üç kişiydiler hacı. Bende bir leş var. Sizde?
Ya adam var orada. Adam var orada.
Neredeymiş hacım o?
Sağda.
Adam evde, aynı evde.
Sağda.
O adam direkt düşmedi.
Evde değil.
Bayıldı o adam.
Evde değil.
Abi o tepede o adamların olduğu yerde.
Yerde yatıyor, yerde. Kal, tamam, öldürdüm, kamuflajdaydı. Yerde yatıyordu. Bu adamların arkadaşı. İkisi kamuflajdaydı.
Bekle Aykut, geldim.
Abi bir saniye kaldı. Tuttun tuttun. Direkt koşacağım alana.
Aynen, direkt alana koşacak. Kalkar kalkmaz.
Yetişmeyecek herhalde.
Yetişir yetişir. Yardır.
Yetişir yetişir, direkt koş.
Koş. Silah az koş.
Soldan bir sıkarsa gittik.
Kimse yok gibi buralarda şu anda.
Üç kişi kaldı.
Solumuzda bir yerde. Solda.
Hacı üst taraftalar. Üst taraftalar.
O amına koyduğum drop'unu ne zaman alsam ölüyorum arkadaş ben ya.
Siz böyle gelin. Böyle gelin böyle.
Kafayı yiyeceğim ha.
Şu tepeye doğru çıkalım.
Aykut sen bir cam bas hacım.
Basacağım şu kayaya bir atayım kendimi.
Bizden biri mi can bastı?
Totoş yatmış yere. Ben bastım ben. Enjek şey.
Bir kişi kaldı. Şu yüksek yeri alın da bari.
Şimdi gazdan koşacak herhalde. Adam ağacın orada gördüm sanki ama. Soldaki ağaçta. Yok.
Tepede de olabilir. Aykut. Şey İlker.
Aynen.
Sağdaki tepe o değil. Şu karşı kayalıklar var ya. Orada saklanacak daha fazla yer var.
Aa, tepede tepede.
Aha orada bak tepede. Yedi bir tane.
Kafadan yedi bir tane. Marklıyorum tepeyi. Aykut hiç gitmeyin. O alana gelecek hacım zaten ya.
Gitmiyorum. Yok, bekliyorum ben burada. Siz şey yapın, bak gösteri yapın.
Yedi bir tane.
Yedi bir tane. Lan.
Bir tane de İlker çaktı ya.
Güle güle.